Fakir, elin tetikte olsun. Karşımıza her an her şey çıkabilir. Haydi gel gidiyoruz. He? Çok ilginç. Kimsecikler yok burada. Fakir, Alaaddin nerede? Korumalar, sarın etraflarını.
He? Ne oluyor lan? Bunlar da nereden çıktı? Abicim sanırım tuzağa düştük.
Ulan Alaaddin, tuzağa düşürdün bizi pislik herif. Hehehehe. Zengin ve fakir, sizin işiniz bitti oğlum. Korumalar, bunların işini bitirin. Ben gidiyorum. Hehehehe.
Sarp, sen burada kal. İçerideler. Ben hepsini sırayla indireceğim. Zengin ve fakiri kurtaracağım. Sakın kıpırdamayın.
Fakir ateş et.
He? Geber lan pislik herif.
Geberin.
Oh. Sarp, gel koçum. Buradaki iş bitti. Çocuklar, sizin bu kalede ne işiniz var ya? Görmüyor musunuz? Bir sürü koruma var. Çok tehlikeli. Alaaddin'i beraber bulmalıyız. Bakın çocuklar, şehir çok büyük. Alaaddin'i burada beraber dolaşarak bulamayız. Çok büyük bir şehir. Sarp, seninle ben şehrin sol kısmını gezeceğiz. Zengin ve fakir, siz de şehrin sağ kısmını gezeceksiniz. Böylece Alaaddin'i bulacağız. Sarp haydi. Biz bu taraftan gidiyoruz. Zengin ve fakir, siz de bu tarafı arayın. Eğer ki bir gelişme olursa fakir beni cep telefonundan ara, tamam mı? Tamam Yusuf müdür. Sen hiç merak etme. Tamam haydi Sarp, beni takip et. Biz bu taraftan gidiyoruz. Ulan Alaaddin, yakalayacağız seni. Sarp, her eve tek tek bakacağız. O Alaaddin bugün bulunacak, tamam mı? Emredersiniz Yusuf müdürüm. Haydi gidiyoruz.
Fakir kardeşim gel. Biz de bu tarafa bakacağız. O Alaaddin'i bugün bulacağız. Ama çok ev var. Kim bilir hangisinde saklanıyor pislik herif. Neyse kardeşim. Sessizce o Alaaddin'i aramaya başlayalım haydi. İlk şu evden başlayalım. Anlaşılan bu zengin ve fakir beni rahat bırakmayacak. Şuna baksana nerede saklanıyorum. Artık yeter. Fakiri gördüğüm yerde öldüreceğim. Şimdi gidiyorum.
Bu evde de yok ya. Nerede bu Alaaddin, nerede? Kafayı yiyeceğim artık. Gel fakir, öteki eve gidiyoruz. Yeter. Bıktım bu Alaaddin'den ya. Nedir bize bu çektirdiği?
Abicim bak. Bu büyük şehri böyle dolaşamayız. Tek tek evlere bakıyoruz resmen. Abicim en iyisi ayrılmak. Hem böylece zamandan tasarruf etmiş oluruz. Sen git şuradaki evlere bak, ben de şu taraftaki evlere bakayım. Daha hızlı yapmış oluruz işimizi. Merak etme. Alaaddin eğer ki karşıma çıkarsa bana bir şey yapamaz. Onu alt edebilirim. Şu Alaaddin'in sihirli lambasını da cebimden çıkartayım. Evet, işte burada. Alaaddin'e bu lambayı gösterince zaten hemen kaçar benden. Abicim ben bu taraftaki evlere bakmaya gidiyorum. Sen de o tarafa git.
Tamam fakir. Dikkatli ol. Bak, kendine ne kadar güvenirsen güven, karşındaki Alaaddin. Bunu unutma. Alaaddin çok tehlikeli biri. Özel güçleri var. Seni özel güçleriyle yenebilir. Neyse kardeşim, ben şuradaki iki üç eve daha bakmaya gidiyorum. Sen de bu evlere bak. Haydi görüşürüz. İşin bitince buraya gel. Tekrardan burada buluşuruz kardeşim.
Tamam abicim, görüşürüz.
Şuradaki iki üç eve de bakayım da. Şu evden başlayayım. Alaaddin. Burada da yok. Burada da değil. Nerede bu Alaaddin? Nerede? Allah kahretsin. Bulacağım lan seni. Bulacağım.
Tamam. Ben de şu eve bakayım. Umarım bu evdedir. Bitti senin işin Alaaddin. <laughs> Sarp ve Yusuf Müdür de Alaaddin'i arıyor. Zengin de ben de. He? Alaaddin! Burada mısın lan? Çık lan ortaya Alaaddin. Neredeysen çık lan. Yakalayacağım lan seni. He? Alaaddin! Demek burada saklanıyordun. Teslim ol. Kaçacak bir yerin kalmadı.
Hehehehe. Sen öyle san fakir. Şimdi senin işin bitti.
Alaaddin! Bak bende ne var? Seni bu lambanın içine hapsedeceğim.
He, uzak tut o lambayı benden. Yaklaşma bana. Sakın. Tekrardan girmek istemiyorum o lambanın içine. Hayır. Serinasi Merinas. Merinasi Serinas. Serinasi Merinas. Merinasi Serinas.
He? Nereye gitti lan lamba? Ne yaptın lan lambaya? Geri ver çabuk o lambayı. Seni o lambanın içine sokacağım Alaaddin.
Hehehe.
Hehe. Beni yok etmek o kadar kolay mı sandın lan? O lambaya bir şey yapmadım. O lambaya benim gücüm yetmez. Sadece o lambayı başka bir yere ışınladım. Neyse, şimdi lamba da olmadığına göre artık güçsüzsün. Okus pokus. Fakir cüce olsun tokus.
He? <laughs> Alaaddin, cüce olmadım ki. Hala eskisi gibiyim. <laughs> Senin büyün artık işe yaramıyor Alaaddin.
Hehehehe. Sen öyle san. Artık bir karınca kadar küçüksün. Şimdi seni ezeceğim ve öleceksin. Gel bakalım buraya fakir. Şimdi seni ezeyim de gör. Ölmeye hazır ol.
Hayır! Alaaddin ne olursun beni öldürme ne olur. <laughs> Ölmek için daha çok gencim. Ne olursun bırak beni.
Üzgünüm fakir. Son duanı et.
He? Bu kupa da ne? Acaba kimin kupası? Dur yerden alayım. Oo, çok güzel bir kupaya benziyor. Yardım edin. Ne olursunuz yardım edin. He? Evden sesler geliyor. O ses de ne? Hey, ne oluyor lan burada? O sesler de ne? He? Sen de kimsin? Ne yapıyorsun benim evimde?
He? Hiç öyle geziniyordum yani. Öylesine geziyordum.
Hayır, yardım et. Öldürecek beni. Yardım et ne olursun. O ses de neydi?
Şey ufaklık ben çıkarttım o sesi. E ben bir filmde oynayacağım da onun için antrenman yapıyordum biraz. Mesela bir daha yapayım. Yardım edin lütfen, yardım edin bana. Gördün mü?
He, tamam. Anladım bayım. Aşağıda bir lamba gibi bir şey buldum. Acaba bu lamba sizin mi bayım?
Hayır, o lambayı benden uzak tut. Ee, e, o lambayı benden uzak tut dedim velet. Git buradan. Ee, bana bir şeyler oluyor. Olamaz.
He? Ne oldu ya? Ben ne yaptım ki az önce? Nereye kayboldu bu adam? Tövbe tövbe. Neyse ne. Şu lambayı da şuraya atayım da kalsın orada. Bugün hava çok güzel ya. Yardım et bana ne olursun. He? O ses de nereden geldi? Buradayım. Hey, buradayım. He?
He. Sen de nesin böyle ufak şey? <laughs> Ne kadar da ufak.
Sensin lan o ufak şey. Boyum kısa olabilir ama yaşım senden büyük, tamam mı?
Tamam tamam kızma. <laughs> Seninle beraber oyun oynayalım mı? Çok eğlenceli olur.
Hayır, bırak beni pis mutant. Git peşimden. Git başımdan pis mutant.
Gel buraya, oyun oynayacağız.
Git başımdan.
Kaçma dedim sana, gel buraya, yakalayacağım seni.
Bırak lütfen.
<laughs>
Peşimi bırak lütfen.
Ne kadar da ufak.
<laughs> Yardım edin.
Gel buraya, yakalayacağım seni.
Yardım edin, öldürecek beni.
Lan gel buraya dedim.
Git başımdan.
Ne de ufak bir şey, yakalayamıyorum.
Bırak lütfen.
Gel dedim sana.
Peşimi bırak lütfen. <laughs> Yardım edin. Yardım edin, öldürecek beni.